Öncelikle Hakkı Bey ve değerli eşi bizleri evinize kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sevenleriniz sizlerden bir mesaj bekliyorlar. Sevenlerinize ne söylemek istersiniz?
Sade sevenler değil, hatta bütün insanlar için söylüyorum. Benim dileklerim benim böyledir çünkü. İnsanlar arasında ayrım yapmam. İnançları için yahut da siyasi yapıları için ayrım yoktur. Bütün insanlar başımızın tacıdır. Dolayısıyla bütün insanlara, onun yanına bir de ekleyeyim, beni sevenlere Cenab-ı Allah'tan sağlık ve mutluluklar diliyorum. Ailelerinde mutlu yaşasınlar. İnşallah öyle olur. Onun dışında dün bu zamanlar Fransa'daydım. Albüm yaptım. 15-20 gün oldu. Şu anda 167 bini geçmeye başladı. Çok büyük ilgi görüyorum. Vay dünyamın cenneti vay, bu ne cehennem. Vuslata ermeden bitti ömrüm, tükendi senem. Bir zalimi sevdin evladım, demişti annem. Yine de sana zalim kalpsiz diyemiyorum. Çünkü seni canımdan da çok, çok seviyorum.
Çok teşekkür ederiz. Yüreğinize sağlık. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Bir ömür mutluluklar diliyoruz tekrardan.
Sağ olun. Amin. Amin.
Sağ ol gülüm, sağ ol.
Cümlesine herkese selamlar. Herkese hayırlı günler.
<laughs> Sevgili kardeşim tam tam profesyonel çekimler yapıyor.
Sağ ol.
<laughs>
Teşekkür.